Geleceğim de aynen böyle olsun. Rahatım hiçbir şey bozmasın mı diyorsun? O zaman sana güzel haberlerim var. Emeklilik hayallerini gerçeğe dönüştürecek sistem geldi. Öyle ya da böyle hepimizin emeklilik için planları var. Peki birikim işini yarına bırakmadan bu planları nasıl hayata geçiriyoruz? yüzde yirmi beş devlet desteğiyle aylık, üç aylık, altı aylık ve yıllık ödeme seçeneklerinden dilediğini seçip hedeflediğin yatırımı AXA Hayat ve Emeklilik güvencesiyle gerçekleştirmen mümkün. Diyelim ki ben küçük küçük ödemeler yapayım, birikimim gelecekte varlığını konuştursun diyorsun. O noktada senin için destek emeklilik planı devreye giriyor. Aa, ama öyle olmaz, emeklilik için daha büyük düşüncelerim var, küçük küçük ilerlemesek mi? Şeklindeki şüphelerini ortadan kaldıracak sistemse artı emeklilik planı. Gelecekteki gelirine şimdiden artı müdahalede bulunup giriş aidatı ödemeden bireysel emeklilik sistemine dahil olmak bu sistemle çok kolay. Ben şu ana kadar birikimimi yaptım ama zaman bana değer kaybettirmesin. Emekliliğime katlanan bir sistemle ilerleyeyim. Düşüncelerini ise bireysel emekliliğe toplu bir parayla başlayabileceğin tam emeklilik planı karşılıyor. Yine giriş aidatı ödemeden dahil olacağın bu sistemle yönetim giderlerini de ortadan kaldırıyorsun. İstediğin geleceğe istediğin planla ilerlemek mi? Sen seç, AXA Hayat ve Emeklilikle gelecekteki güvencen tasarlansın. Birikim tamam da başlangıç kısmı beni yormasın. AXA Hayat ve Emeklilik beni arasa, bu işi telefonda halletsek diyorsan da rahat emeklilik planı senin için geliyor. Bu planda başvuru formu doldurmana gerek kalmaz. Küçük küçük ödemeler yapıp emeklilik sistemine dahil olabilirsin ve giriş aidatı da ödemezsin. Bireysel emekliliğimi zamanından önce bozdursam ne olur? Birikimim yanar mı? Diye sorduğunu duyar gibiyim. E hayat bu, gerekebilir, haklısın. Ama hiç moralini bozma. Sistemden çıkış sürene bağlı olarak değişen oranlarda kesintiyle devlet katkı payını, devletin alacağı stopaj kesintisiyle birikimini alabilirsin. Zaten sistemde on yıldan fazla kaldıysan ve elli altı yaşında doldurduysan hiçbir ekstra kesinti yaşamadan kendini emekliliğin sıcak kollarına bırakabilirsin. Şimdi tamam, sistemi biliyorsun. Sana uygun olanı seçip hemen bireysel emekliliğin bir parçası olmak istiyorsun. Ama nasıl olacak? Hemen aksa hayat emeklilik nokta com nokta tr'ye girip senin için de geleceğin için de büyük bir adım atabiliyorsun. T C kimlik ve telefon ve e-posta bilgilerine ek olarak başvuru yapmak istediğin kanalı seçtikten sonra AXA Hayat ve Emeklilik Müşteri Hizmetleri veya seçtiğin B E S aracısı acentenle seninle iletişime geçiyor. Hayallerine giden birikim büyümeye başlıyor. Çok kolay değil mi? Geleceğine şimdiden istediğin planla yön vermek mi? AXA Hayat ve Emeklilikle neden olmasın?